Böyle gülen insanların gerçekten e, içinde bir acı vardır. Benim eşim, ben çalışıyordum. Eşimin öldüğünün haberini ben televizyonda haberlerde duydum. En acı yara ne biliyor musunuz? Evlat. O kadar güzel, o kadar tatlı bir kızdı ki.
Kaç yaşında vefat etti?
İlkokul çağında.
Ne olur yapma.
O kadar akıllı ki kucağıma oturdu. Ağlama annem, ben sana cennette şefaat edeceğim dedim. O kadar acısı var ki acısından dünyayı gözü görmüyor. Doktor amca saçımı kes ama beni kurtar diye feryat figan ediyor.
Eğer ki bir kızım olursa adını Funda koyacağım, bunu da giydireceğim. Söz veriyorum.
Gelinim Mutfakta yeni bölümüyle Cuma günü Kanal D'de.